Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün Google Form üzerinde anket nasıl oluşturulur ondan bahsedeceğim. Ekranda görmüş olduğunuz anketi örnek olarak yapmaya çalışacağım. Bir de şu anketi örnek olarak göstermeye çalışacağım. Şimdi Google Form üzerinden anket oluşturabilmemiz için öncelikle bir Google hesabımızın olması gerekiyor. Google hesabımız varsa şuraya geliyorum ana sayfaya. Sonra Google'un uygulamalarından en aşağıda Google Formlar var. Tıklıyorum. Karşıma şöyle bir sayfa geliyor. Burada şunları inceleyebilirsiniz. Ben boş bir sayfaya tıklıyorum. Karşıma şu şekilde bir sayfa geliyor. Burada şurası başlığın yazıldığı yer. Başlığa açıklama yapmak istiyorsak buraya yapabiliriz. Şurada sorular. Çok basit. Şu ne demek? Artı soru ekle. Şu soruları içe aktar. Şu başlık ekle, yani şunun aynısını ekle. Sorulara resim ekleyebilirsin, video ekleyebilirsin ya da bölümler, yani sayfaları ayırabilirsin. Burada rengini ekleyebiliriz, değiştirebiliriz. Ön izleme, yani anketi yapacak kişiye nasıl gözüküyor buradan bakabiliriz. Ayarlardan da e-postalarını kişilerini almak istiyorsan işaretleyebilirsin. Şunu da ilerleme çubuğunu aktif etmek lazım. Onay iletisi de gönder tuşuna bastıktan sonra karşılarına bir yazı çıkacak katılımcıların. O yazı, yani yanıtınız kaydedildi olabilir, teşekkür ederim olabilir ya da buraya herhangi bir bağlantı yapıp o bağlantı vasıtasıyla kişilere, yani anketine katılanlara P D F ya herhangi bir sayfaya da yönlendirebilirsin. P D F'lere de ulaşmasını sağlayabilirsin. Sonra testler var. Burada bir şey yok zaten. OK diyoruz. Burada şu şekilde tercihler geri al. Zaten çok kolay. Burada kolay. Üst resim. Üst resimde e, anketin konusuyla ilgili bir şey yapabilirsin. Ben hemen göstereyim. Şu şekilde konuma özel üst resim dediğimiz şuraya alıyor, yüklüyorsunuz. Mümkün mertebede resmi ne kadar küçültebiliyorsanız küçültmeniz gerekiyor. Yoksa resim büyük olunca kişilerin internetine göre çok yavaş açılabiliyor. Onun için mümkün mertebe resmi küçük tutmaya çalışın. Bence bu kadar yeterli. Burada direkt hemen örneklere başlayalım. Örneğimiz şu örnekten başlayalım. Burada demiş ki başlık, yani ben tezimin başlığını yapmam lazım. Siz de çalışmanızın başlığını. Neymiş? Şuraya kadarki olan kısım benim başlığım. Kopyala diyorum, yapıştırıyorum. Sonra açıklamaya ne yazabilirim? Açıklamaya da bunun hepsini yapmam lazım. Hani gereken izinleri aldım. Ben test çalışması yapıyorum.
E, lütfen eksiksiz, eksiksiz bir şekilde doldurmaya çalışın gibi açıklamaları yaptım. Başlığımı ayarladım. Sonra soru. Yaşımız, yaşınız. Birinci soru neymiş? Yaşınızmış. Soruyu şuraya yazıyorum. Yaşınız. Bu soruyu yazdıktan sonra karşıma şurada bir seçenekler var. Bu seçenekler kısa yanıt dediği kişinin kendisi yazıyor. Yazı olarak seçenek sunmuyorsun. Kendisi yazıyor. Yaşınız kısa yanıtı seçtiğim zaman bir, beş, on beş, yüz ne, neyse onu yazacak. Paragrafta açık uçlu sorular için geçerli. Aynı şekilde kişi kendisi yazıyor. Çoktan seçmeli de seçenekleri sen sunuyorsun. O seçeneklerden bir tanesini seçebiliyor. Onay kutularında da yine seçenekleri sen sunuyorsun. E, bu seçeneklerden birden çok seçebiliyor. Açılır menü de aynı şekilde seçenekleri sunuyorsun. Bir tanesini seçebiliyor ama e, yan yana değil de açılır menü. Yani çoktan seçmeli durumlarda e, yüz tane çoktan seçmeli varsa yan yana yüz tane sığmıyor. Açılır menü şeklinde yapılıyor. yüz taneyi tıkladığın zaman aşağı doğru açılıyor. Doğrusal ölçek, bunları da geleceğiz zaten. Çoktan seçmeli nasıl yapabiliriz? Kız, ondan da bahsedeyim de. Çoktan seçmeli yaşı şu şekilde yapabiliriz değil mi? yirmi yirmi beş arası, yirmi altı otuz arası yazalım isterseniz. yirmi yirmi beş arası. Diğer seçeneğimiz yirmi altı otuz arası. Diğer seçeneğimiz otuz bir otuz beş arası seçenekleri yazabiliriz. Nasıl gözüküyor? Hemen bakalım. Refresh yapıyorum. Şu şekilde bunlardan birini seçiyor. Ya da direkt bunu kısa yanıt şeklinde yapabiliriz. Hemen diğer soruya geçelim. Diğer sorumuz eğitim durumunuz. Cinsi, cinsiyetiniz, iki tane seçenek var. Erkek, kadın. Ee, çoktan seçmeli yapmamız lazım. Yani yapalım hatta. Cinsiyetin, cinsiyetiniz dedik. Soru işareti koyduk. Bu ne yapıyorum? Birinci seçeneğim erkek. İkinci seçeneğim bayan. Burada çoktan seçim, e, çoktan seçmeli yaptığım zaman gördüğünüz gibi bir tane seçebiliyorum. İki tane seçemiyorum. Onay kutulu yaptığım zaman iki tane. Cinsiyette onay kutulu yapabilir miyim? Yapamam. Demek ki çoktan seçmeli yapmam lazımmış. Sorularıma dönüyorum. Burada eğitim durumunuz da aynı şekilde çoktan seçmeli olması lazım. Soru yazıyorsunuz. Dört tane seçenek yazıyorsunuz çoktan seçmeli şeklinde. Şimdi radyasyondan korunma ile ilgili bilgileri nereden elde ettiniz? Bu soruyu yazalım. Vakit kaybetmemek için hepsini yapmayacağım arkadaşlar. Mantığını anlayın. Siz daha iyilerini zaten yaparsınız. Ee, onay kutulu şeklinde cihaz zaten tahmin etti. Şıkları yazıyorum. Mezun oldum okuldan. Birinci şıkkım bu. İkinci şıkkım Aynılarını bunları yaptık. Şıklarımızın hepsini yaptık. Burada farkındaysanız diğer seçeneğim de var benim sorularda. Buralarda yoktu ama burada var. O zaman ben şurada diğer seçeneğini ekle tuşuna basmam lazım. Hemen göstereyim. Şu şekilde gözüküyor ya. Bu benim işimi e, görmüyor. Çünkü diğer seçeneği de aktif olması lazım. Şuradan aktif ediyorum. Gördüğünüz gibi diğerlerinde de açık oluyor. Bura bitti. Şuraya geçelim. Şuraya geçerken şu sağlık çalışanları radyosundan korunma bilgisi ölçeğini başlık şeklinde şöyle ekleyebiliriz. Şuraya başlık şeklinde bu ölçeğin adını ekleyebiliriz ya da e, yukarıdakiler tanımlayıcı bilgiler olduğu için oraya tanımlayıcı bilgiler başlığı koyup buraya da işte ölçeğin ismini yazabiliriz. Bence gerek yok. Ne kadar az soru o kadar katılımcılar için e, iyidir. Yazının da az olması katılımcılar için iyidir. Göz korkutmaz. Ben ekleme gereği duymuyorum. Direkt soru ekle diyorum. Sorum da şu. Birinci sorumu yazıyorum. Hemen yazdım. Sonra burada şu şekilde Likert tipi onlu Likert hmm, ağrı skalası gibi bir bilgim yok. on tam bilgim var. Bunu nasıl yapıyorum? Hemen şuradan doğrusal ölçek var. Doğrusal ölçeğe tıklıyorum. bir ve on seçiyorum. Birincisi neydi? Bilgim yok. onuncu seçeneğim ne? Tam bilgim var. Hemen bakalım nasıl gözüküyormuş. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Bu soruları şuradaki soruları teker teker böyle yapıyoruz. Kaçıncı sorum? Soru ekle diyorum. Hatta ekle değil de kopyala daha mantıklı olur. Bir daha uğraşmam. Yapıştırırım böyle. İşte şu birinci soru diyelim ya da kaçıncı soruya denk geliyorsa ya da şu yukarıdakilere numara yazmazsın. Buna birinci soru yaparsın. Detayları siz kendiniz ayarlarsınız. Bir iki kopyalayalım fazla fazla. Bunları işte bütün sorularımızı yaptık diyelim. Ne oldu? Şöyle bir sürü sorumuz oldu. Şuradaki anketimizi yapmış olduk. Bir de bazı anketlerimiz de şu şekilde. Yani sorular burada. Tamamen katılıyorum, katılmıyorum, kararsızım. İşte bu şekilde e, seçeneklerimiz mevcut. Bunları nasıl yapıyoruz? Hemen geliyorum. Soru ekle diyorum. Burada çoktan seçmeli vardı. Kısa yanıt, onay kutulu, açılır menü, doğrusal ölçek hepsini gördük. Bir de çoktan seçmeli tablosu var. Ona tıklıyorum. Çoktan seçmeli tabloya tıkladığım zaman sütunlar var. Sütunlar Değiş, değişmeyen seçenekler. O beşli seçenek. Şuralar sütunlar, satırlar da buralar. Sorular değişiyor ya. Satırlar değişiyor, soruları yazıyoruz, sütunlar değişmiyor. Ben şimdi sütunları dolduruyorum. Sütunun birine tamamen katılıyorum. İkincisine katılıyorum. Üçüncüsüne kararsızım. Dördüncüsüne katılmıyorum. Şunları yazıyorum. Beşincisine de kesinlikle katılmıyorum. Beşincisine de kesinlikle katılmıyorum. Ya da e, kısmen katılıyorum. Yani bu seçenekler anketinizin durumuna göre. Bunları yaptık ya. Satırlara da neler yapacağız? Soruları ekleyeceğiz. Soru neymiş? Şuymuş. Birinci sorum bu. Satırıma ekledim. İkinci sorum ne? Şu. Ekledim. Zaten anında nasıl gözüktüğünü görebiliriz. Refresh yapıyorum. Şu şekilde. Soruları bu şekilde çoğaltıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde de yapabiliriz. Şu anketin nasıl yapıldığını göstermiş oldum. Şu tarz anketin nasıl yapıldığını göstermiş oldum. Sadece şu başlığı şuraya yazarsak daha iyi olur. Şöyle boşluk kalıyordu ya. Şimdi kalmayacak. Hemşirelik mesleğilik imaj ölçeğinin soruları şeklinde. Burayı da yapmış olduk. Bir sürü sorular var değil mi burada? Bu soruları bölmek istiyorum. Yani kişi aşağı doğru kaydırdığı zaman sıkılmasın. Ee, öyle bir şekilde bölmem gerekiyor ki tam böyle sıkılacağı zaman diğer sayfaya geçeyim. Diğer sayfalar da tabii çok olmaması lazım. Yani maksimum benim görüşüme göre beş sayfa olmalı. Ben üç sayfa tercih ettim. Bunda üç sayfa yapalım. Nasıl yapalım? Durumuna göre. Bunun için üç sayfa gerekli değil de hani anlatmak babından şuradan yukarı diyorum ki yeni bir sayfaya geçsin. Bölüm ekle diyorum. Bölüme başlık ekleyebilirsiniz. Değiştirebilirsiniz. Bunlar hiçbir şey eklemeyebilirsiniz. Ben eklemeyeceğim. Bölüm ekledim. Nasıl gözüküyormuş? Ne oldu? Bölüm eklediğim yerde sayfa bitiyor. Diyor ki sonraki sayfaya geç. İki sayfa oldu. Ben şuraya da bir bölüm eklersem, şuraya da bir bölüm eklersem ne olmuş oldu? üç tane sayfam olacak. üç sayfam oldu. Birinci sayfam bu. Geçiyorum. Bunları yapıyorum. Bölümü nerede eklediysem diğer sayfaya geçiyorum. Bölüm ekle dediğimiz olay aslında sayfalara böl diyebiliriz. Baktığımız zaman bölüm ekleyi gördük. Bunların hepsini hemen hemen gördük. Şimdi bir tane bir şey var. Bu da çok çok önemli. Bunu unutmamanız lazım. Şimdi bu sorunun üzerine tıkladığımız zaman gerekli.
mi gereksiz mi bir sekme vardı. Bunu aktif etmemiz lazım. Sebebi şu. Gerekli işaretlemezsek anketi yapan kişi buna cevap vermeyebilir. Ama gerekli işaretlediğimiz zaman buna cevap vermeden ilerleyemez. Anketi gönderemez. Biz bir tanesine gerekli diyelim, diğerlerine gerekli demeyelim. Bunların hepsine siz gerekli demeniz gerekiyor. Şimdi bunu hallettik mi? Anketimiz bence şu an hazır. Sadece şunu yapmamız lazım. Rengini değiştirebiliriz. Buradan değiştiriyoruz. Anketimizin sunu kısmında onay iletisi var ya. Bu onay iletisi şu. Şuradan anketimi yapıyorum ya. Gönder tuşuna bastığım zaman diyor ki yanıtınız kaydedildi. Bu yanıtınız kaydedildi yazısının olduğu yer. Şu sunu. Ben buraya teşekkürler de yazabilirim ya da driver'ımda ya da herhangi bir sitede bir bağlantı ya da YouTube'daki bir bağlantı, e, ne yapmanız gerekiyorsa ben kendi çalışmamda, kendi çalışmamda şöyle bir başlık oluşturdum. Başlık ekle dedim. Başlığa şöyle yazdım. E, başlığın açıklamasına da P D F'in içerisindekilerini yaptım. Ben insanların iki üç dakikasını alacağım. Ben de insanlara iki üç dakika karşılığında diyorum ki eğer merak ederseniz radyasyon güvenliği ile ilgili, hastanedeki radyasyon güvenliği ile ilgili ben size bir P D F hazırladım. İndirirsiniz, göz atarsınız, okursunuz. Bunun uzantısını oraya yaptım. İki kere tıklıyorum. Şu uzantı, şu görmüş olduğum dokuz sayfalık P D F'i uzantısını paylaşmak istiyorum. Paylaş var, bağlantı al var. Fark eden bir şey yok. Paylaşa tıklıyorum. Burada bağlantıyı kopyala var. Bağlantıyı kopyalayı tıklıyorum. Hani şurada teşekkürler yazısı ya da yanıtınız kaydedildi yazısı var ya, oraya yapıştırıyorum. Kaydet diyorum. Bunu da geçtim. Bitirdim. Gönderi tuş, tuşladım. Uzantı geldi. Bu uzantıya tıkladığım zaman bu uzantıyı da anlatman lazım. Nasıl anlattım ben? Şu şekilde. Yani baştan aşağı şurada hemen anlatmaya çalıştım. Formu gönderdikten sonra indirebilirsin. Şimdiden teşekkür ederim. Sen uzantıyı anlattın. Tıkladığı an benim driver'ımdaki bu P D F'e ulaşabiliyor. İsterse bunu kaydeder, isterse e, bu şekilde okuyup ilgisini çekiyorsa işinizi görür. Ya da sayfa uzantısı yapabilirsiniz. Her şey yapabilirsiniz. Bu arada farkındaysanız burada yanıtları gönder tuşladıkça yanıtlar da karşımıza gelmeye başladı. Yanıtları da şu şekilde açıyorum. Bu tabloları çok kısa bir şekilde Excel'e indiriyorum, çeviriyorum yanıtları da. Google Formlar gerçekten insana kolaylık sağlıyor. Bakıyorum anlatmak istediğim kalan bir şey var mı? Yok, soruları anlattım, bölmeyi anlattım. Herhalde yeterli. Aklımdakiler bunlar. Umarım çok uzatmamışımdır. Görüşmek üzere, kolay gelsin. Sorularınız olursa da cevaplamaya çalışırım vakit buldukça. Hoşça kalın.